Üstadın sesini almışsınız.
He. Şimdi bakın daha da başka şeyler var ama inşallah anlatırım. Şimdi efendim ben dedim ki üstad hayattayken sesini alalım, bir hatıra kalır. O zaman Grundig Teka 27 diye teypler çıktı. Makaralı teypler. Bu makaralı teyplere Sungur abi okuttum, Abdullah abi okuttum, Hüsnü okudu, Ceylan okudu. O makaraları doldurdum ve ondan sonra üstadın yanına gittim Isparta'ya ve üstadın önüne teybi koydum. Üstad dedi, kardeşim dedi, bu kutuyu ne getirmişsin? Efendim bu kutu şimdi Risale-i Nur okuyacak dedim. Okusun bakalım dedi. Açtım. Tabi güzelce Abdullah abi, gerekse Hüsnü kardeş, Ceylan çok güzel okuyorlar. Elini şakağına koydu. Böyle yarım saat dinledi. Maşallah dedi. Ne güzel ses kutusuymuş.
Ha.
Bundan dedi her medreseye alın dedi.
Maşallah.
He. Üstadım dedim alalım ama dedim benim getirmemin maksadı sizin sesinizi almak dedim. Yok dedi, caiz değil dedi. Olmaz dedi. Üstadım dedim bir şey olmaz, gelen nesillere hatıra kalır. Olmaz dedi kardeşim. Üstad bak kendisi hakkında kendisine methedilmesini, kendisinin efendim sesiyle, efendim şeyle. Bakın üstadta dört halet vardı. Bir, elini öptürmüyordu. Emin olun bazen elini öptürmedi hemen kaçırırdı, öpemezdi. Ben bir sefer ahdettim öpeceğim diye. Hemen o kaçırmadan yakaladım. Üç defa öptüm. Baktım üstad bak ne yaptı. Bak kardeşim dedi. Şimdi bana tokat vurdun dedi. Haşa yüzüm. Benim elimi öpmek bana tokat vurmak diyordu. Bak sıkılıyor yani kendisine büyük görmekten, elini öpmekten sıkılıyor yani. Fıtratan sıkılıyor. Yani onun için elini öptürmüyor. İkincisi yüzüne bakıyoruz böyle efendim muhabbetle, hürmetle. Kardeşim gözünü indir, bana isabeti aynı oluyor, nazar değiyor.
Allah.
Ondan sonra da sesi kısıldı ömründe. Zübeyir abi onun dudakların kıpırdayışından bize anlatıyordu. Ondan sonra dördüncü de kabrini kendisi kaybettirdi. Neden? Efendim benim şahsımla uğraşmayın. Kalan işte Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakikatları size kafidir. Onu okuyun, beni 10 defa ziyaret etmiş gibi olsunuz. Şimdi ondan sonra böyle artık efendim olmaz deyince ben kenara çekildim. Ceylan geldi. Abi dedi ben alırım dedi. Al bakalım nasıl alacaksan. Peki aldı götürdü. Üstad görmeden karyolun arka taraftan karyolun altına sokmuş.
Ondan sonra uzatmalar getirdi. Üstadla konuşuyoruz, konuşturuyoruz ki sesi şey ettiği zaman sesi çıksın diye. Efendim uzatmalar getirdi. Biz de göz ucuyla bakıyoruz ne yapıyor diye. Gitti ta ileriden efendim fişi prize taktı. Üstad konuşurken hiç görmüyor emin ol. Birden sustu üstad. Hadi mesela üstadı kandırabilir misin sen? Sustu, konuşmuyor.
Allah.
Konuşturuyoruz, hiç cevap vermiyor.
Allah.
Ondan sonra artık 3-5 dakika bizde o da utandı, gitti, çekti. Çekince konuşmaya başladı. Alamadı. Sungur abi yorganın altına küçük bir teyp koymuş. Orada 7-8 dakikalık bir ses var.
Allah.
O seste hem üstadın sesi var, hem Sungur abi var, Tahir abi var, Zübeyir abi var. Efendim bunlar var, konuşuyorlar. 7-8 dakika. Biz onu üstadın hayatına ait bir CD-ROM yaptık. Biz dedik ki bu CD-ROM'a da üstadın sesini koyalım mı? Fakat korkuyor üstad, istemiyor. Emin ol dedi ki istihare yapalım. İstihare yaptık. İstiharede bizzat üstad göründü. Şiddetle reddetti.
Allah.
Katiyen istemiyorum.
Allah.
Artık korktu, koymadı.
Tabii.
Yalnız bir kelime unutmuşuz.
Ha.
Bir kelime unutmuşuz. Maşallah diye Hüsnü okurken böyle şey. Onu Ali Açıl isminde bir kardeş İstanbul'da bunu bir şeye almış kasede. Maşallah, maşallah, maşallah. Ben ona dedim ki bak dedim üstad istemiyordu. Bak bunu şey etme falan dedi. O da onu şey etmedi. Diyeceğim şimdi sesle, yüzle uğraşmaya lüzum yok. Önümüzde 130 Risale Kur'an hakikatleri var. 14-15 cilt Risale-i Nur var. Onları okuyalım ve onları okutalım. Bizim en büyük hizmetimiz gerek kendi efendim imanımızın inkişafına vesile olmak ve ondan sonra diğer insanların da imanlarını kurtarmak. Anladın mı? Onun için hakikaten onların şey etmeye lüzum yok.